Merhabalar, Allah'ın rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Ee, biliyorsunuz ki e, İslam e, ve İslam toplumu üzerine e, birçok e, hesaplar yapılmaktadır. Dış güçler, e, İslam düşmanları e, bu İslam toplumunu dağıtmak ve dejenere etmek için e, giriştikleri en büyük oyunlardan biri de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın üzerinden ve İslam üzerinden yapmaktadırlar. Son zamanlarda hepinizin bildiği gibi Peygamberimizin e, sıradanlaştırma e, ya sahneye konuluyor en çok. Yani o da bir beşerdir, e, normaldir. İşte Allah'tan aldığı vahyi e, sunar. Hadislerin çoğu e, uydurmadır falan. E, işte o da normal bir insandır gibi. Onu sıradanlaştırmak, e, ümmetin gözünde o manevi değerini düşürmeyi hesaplamaktadırlar. Maalesef, maalesef e, birçok e, ilahiyatçı ve Müslüman da bu oyuna gelmektedir. Hani yazarın dediği gibi evet o da bir beşerdir zaten. Biz ona kul nebi diyoruz. Ama nasıl taşlar içinde yakut farklıysa o da bir beşerdir. Beşer içinde yakut gibi bir insandır. Ama bunların bir gayesi var. Çünkü biliyorlar bu toplum Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a muhabbet ve sevgileriyle, ona bağlılıklarıyla ayakta duruyor. Din böyle ayakta kalıyor. O da gittiği gün bu toplum dağılacaktır. Bunu çok iyi biliyorlar ve en büyük oyunlarını da peygamber üzerinden e, devreye koyuyorlar. Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın e, çok büyük özellikleri var. Yani en büyük düşmanları bile onu takdir etmişlerdir. Ben bugün e, özellikle e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ahirette verilecek e, makam e, var. Onun üzerinde duracağım. E, Kur'an'ın tabiriyle makamı Mahmud, e, övgüye de e, övülmüş makam, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın makamı Mahmud e, kendisine veril, verilecektir ahirette. Bunun üzerinde duracağım. İki, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a saygımızı, duamızı ifade eden salavat-ı şerifeler e, üzerinde duracağım. Çünkü e, bu e, peygamber karşıtlarının e, tertipledik oyunlarından biri de e, salavatı bile işte gerek yoktur, salavat bid'attır diye e, söyleyebiliyorlar maalesef. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ahirette verilecek makam, ahirette verilecek makam, makamı Mahmud, aslında onu diğer peygamberlerden e, fazilet bakımından ayrı, ayrıcalıklı kılan bir makamdır. Yani e, faziletin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Kur'an-ı Kerim'de İsra suresi yetmiş dokuzuncu ayette Cenab-ı Hak diyor ki sen diyor gecenin bir kısmında kalk diyor, E, Kur'an okuyarak Rabbine yalvar, e, namaz kıl diyor. Umulur ki Rabbin seni diyor makam-ı Mahmud'a ulaştırır. İsra yetmiş dokuzuncu ayet. Bakın biliyorsunuz gecenin bir vaktinde kalkıp namaz kılmak, teheccüd dediğimiz ibadet Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a e, farz ama bize sünnettir, nafiledir. E, Resulullah Aleyhisselam mutlaka kalkar ve dua eder. Öyle bir makamdır ki diyor ancak sen gece kalkıp dua ederek, ibadet ederek bu makama ulaşırsın. Böyle hazır verilmiş bir makam da değil yani. Ama verilecek. Umulur ki verir yaparsan. E, ve Resulullah'tan bu namazı kılmasını istiyor. Özellikle gece namazını kılmasını istiyor. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a sormuşlar Ebu Hureyre'den gelen bir rivayette. Makam Mahmud nedir ya Resulallah? Bir şefaat makamıdır demiştir. E, bir diğer hadislerde demiştir ki bir kısım hadislerde e, Haşir meydanında özellikle biliyorsunuz e, Müslümanlar e, biz öldükten sonra e, yeniden dirileceğiz ve e, cesetlerimize geleceğiz, bedenlerimize yeniden e, dirileceğiz, geleceğiz. Ve bu haşir meydanı hesapların ortaya döküldüğü, önümüze hesaplarımızın konduğu, e, korku ve heyecanın e, çok zirvede olduğu bir zaman dilimidir. Ve insanlar o kadar heyecanlı ve korku yaşıyorlar ki çünkü artık hesapları verme zamanı gelmiştir. Hatta e, bazı hadislerde e, hamile kadınlar çocuklarını doğuracak kadar korku yaşadıkları bir e, zamandır. İşte böyle bir zamanda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ben haşir meydanında makamı Mahmud'da olacağım diyor. Livaul Hamd sancağı olacak elimde diyor. Hamd sancağı elimde olacak diyor. Tüm Adem'le Adem oğulları ve peygamberler benim bu sancağımın altına sığınmaya çalışacaklardır diyor. Sığınmaya sığınacaklardır diyor. Korkularını oraya sığınarak gidereceklerdir. Böyle bir makamdır. Şimdi e, bu makama, bu e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ahirette verilecek makamın e, o Livaul Hamd sancağı altına girebilmek için Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yine e, Cabir bin Abdullah'tan gelen bir hadiste şöyle diyor. Ezanı dinledikten sonra diyor. Ezanı dinledikten sonra diyor. <clears throat> E, bir dua öneriyor bize. Diyor dua edin bana diyor. Hani ezan bitiyor. E, Müslümanların hepinizin bildiği bir dua vardır. Allahümme Rabbe hazi da'ati tammeh ve salatil kaime ati seyyidina Muhammedinil vesileti vel fadile ve derecete rafiyetel aliye ilahi ve basu makamen mahmuden illezi ve attahu inneke la tuhliful mi'at. Ee, biz bunu Arapça okuyoruz ama Türkçe anlamını bilmek lazım ve Türkçe okumak daha e, güzel olur. Orada diyoruz ki ey Allah'ım, ey bu ezanın sahibi, ey bu namazın sahibi, sen Resulüne e, vaat ettiğin o makamı, dereceyi, vesileyi ver. Onu makamı Mahmud'a ulaştır, derecesini yükselt. Müslümanlardan dua bekliyor. Şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne yapıyor? Diyor ki siz de bana dua edin ki sizin de yardımınıza ihtiyacım var. Sizin Müslümanlar olarak, ümmet olarak duanıza ihtiyacım var. Bana dua edin, bu makamı Mahmud'u versin ki ben ümmetime orada e, yardımcı olayım. Allah katında ben de sizin adınıza orada dualarda bulunayım ki Cenab-ı Hak bize rahmetiyle. E, bir de e, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hem ezandan sonra böyle bir dua yapmamızı istiyor. Diyor ki bu duayı yapanlara benim şefaatim vacip olur. Bir de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a Kur'an'da Allah'ın Allah bizden e, ona salavat getirmemizi istiyor Kur'an'da. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimu teslima diye ayettir biliyorsunuz. Diyor ki Allah ve melekleri şüphesiz ona salat ediyorlar. Ey müminler, o halde siz de ona salat edin, tam bir teslimiyetle selam edin Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a verin diyor. Ahzab elli altıncı şey. Şimdi bu salatu selam bir dua terkibidir. Yani Allah'ın rahmet ve selamı üzerine olsun anlamında bir duadır. Bunu Kur'an emrediyor. Bakın Müslümanlar, Kur'an emrediyor bunu şimdi bize. Salatın ne anlama geldiğini müfessirler çok güzel açıklamışlar. Diyorlar ki Allah'ın salat etmesi. Çünkü orada diyor ki Allah da salat ediyor, melekleri de salat ediyor, siz de salat edin. Nedir? Allah'ın salat etmesi diyor. Ee, ona rahmet etmesi, meleklerin salat etmesi, onun derecesini yükselmesini istemesi, Müslümanların da dua etmesi anlamına geliyor. Ben diyor kıyamet günü bana en yakın olan bana salat ve selam getirendir diyor. Dua edendir. Şimdi aman burada şu anlam çıkmasın. Ya şimdi salavat zincirleri binlerce, böyle bir şeye girmeye gerek yok. Bu doğru değil. Yeri ve zamanı geldiğinde, Peygamberimizin adı anıldığında, hatırladığımızda ona salat getirmek gerekiyor. Bunun dışında bir abartıdır, yanlış bir yöndür. Müslümanların e, biraz e, yanlış yönlendirmesi burada söz konusudur. Salavat zincirleri tarzına şeye girmenin çok büyük bir şeyi yoktur diye düşünüyorum. Biliyorsunuz salavat nasıl getiriliyor? Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarzında kısaca özetlemişlerdir. Şimdi aslında burada makamı Mahmud, Resulullah'a ahirette verilecek makamı Mahmud, e, müfessirlerin bir kısmı da diyor ki bu makamı Mahmud, yani hadislerden ve Kur'an'dan e, çıkarılan anlama dayanılarak diyor, deniliyor ki ilahi bir sofradır. Bu makamı Mahmud'a Allah'ın rahmeti, nimetleri akacak diyor. Bu makamı Mahmud'a Cenab-ı Hak rahmet ve merhametini yağdıracak. O makam-ı Mahmud'a Resulullah'a verdiği zaman onun o makamına biz de sığınacağız ve onun sancağı altına gideceğiz diyor. Cenab-ı Hak rahmetiyle, bereketiyle muamele edecek. Dolayısıyla diyor bu ilahi sofradan yararlanmak için diyor ümmet ona, onun sünnetine uymak, onu sevmek, onu rol model yapmak, onu çocuklarımıza onu güzel şekilde anlatmak ve yeri geldiğinde dua etmek, salavat getirmek. Diyor ki bu ilahi sofradan yararlanmak için salavat getirin diyor yeri geldiğinde ve diyor sünnetine uyun, o Resulullah'a sevginizi, saygınızı çoğaltın. Böylece diyor o makama, makamdan, o ilahi sofradan siz de yararlanırsınız. E, tefe, bir de tefekkür boyutu vardır salavatın. Yani biz Müslümanlar neden salavat getiririz? Bir de şöyle düşünün diyor bir, bir kısım düşünürler. Şimdi siz diyor yabancı bir ülkeye gitmişsiniz. Orada biri size mihmandarlık yapsa, size yardımcı olsa, orayı tanıtsa, sevdirse, size kolaylık sağlasa ne kadar teşekkür eder, minnettar kalırsınız. İşte diyor bu dünyaya gelen insan diyor. E, nedir bu dünyaya gelen insan? Önce bir korku duyuyor. Bu nedir bu alem? Bu dünya nedir? Biz nereden geldik? Nereye gidiyoruz? Nereye doğru akıyoruz? Bu dünyanın anlamı ne? Anlam vermekte zorlanan ve heyecan ve korku duyan, ölümden, hastalıktan, sıkıntılardan, dünyanın zorluklarından ürken bu insan bir anlam verme arayışına girdiğinde bu korkusunu, bu anlam arayışını en güzel cevaplandıran, ona bu dünyayı, bu dünyanın anlamını, ne, ne ifade ettiğini, niçin geldiğimizi anlatan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam olduğu için ona minnettarız. Çünkü Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Bize özetle diyor ki, ey insanlar korkmayın. Siz bu dünyada Rabbinizin misafirisiniz. Allah sizi en güzel, mükerrem bir varlık olarak yarattı. Sizden onu tanımanızı, onu anlamanızı, ona şükür etmenizi istiyor. Ben de onun Allah'ın ve Resulüyüm. Ölüm hiçlik değil, yokluk değil. Siz diyor ebedi bir aleme geçeceksiniz. Ama siz bir yolcusunuz, yolcusunuz. Bu çocukluktan, gençlikten, ihtiyarlıktan, kabirden haşire doğru, ahirete doğru giden bir yolculuğunuz var diyor. Allah'ı tanırsanız, Rabbinizi bilirseniz siz bu yolculuğunuzu güzel bir şekilde geçirirsiniz. Bu gördüğünüz alem başıboş değil. Her biri birer ayettir. Rabbinizi gösteren, onun güzel isimlerini gösteren, onu tanıtıran birer ayettir, birer sanat eseridir. Onu tanıyın, onu e, ona karşı sevgi ve saygınızı, şükrünüzü eda edin gibi insanı başboş olmaktan kurtaran bir sedadır. Rahatlatan bir sedadır. Hayata anlam veren bir sedadır. Bundan dolayı diyor ki İşte salavat getirmemizin, ona dua etmemizin bir nedeni de budur. Yani ey Allah'ın Resulü, sana şükür, sana sana binlerce e, salat olsun. Elfu elfi salatin ve elfu elfi selamun aleyke ya Resulallah. Sana binlerce selam ve salat olsun. Sen bizi bu e, korkumuzu, bu heyecanımızı, bu gelecek kaygımızı, dünyaya anlam verme arayışımızı en güzel sen bize e, cevapladın. Ve sen bize Kur'an'ı tanıttın, Rabbimizi tanıttın. Tanıttın. Biz sana minnettarız. Minnettarlığımızla sana dua ederek, salat ve selam getirerek, seni örnek alarak yap, yapmaya çalışacağız diyor. Tabi sadece salavat değil, belirttiğimiz gibi e, onun sünnetine, onu rol model olarak da, çünkü o e, usvetul hasenedir. En güzel örnek modeldir. Her, hakikaten ümmet de zaman içinde Resulullah'a bu sevgisini e, kasidelerle, mevlidlerle, şiirlerle, e, türkülerle dile getirmiş. Natlarla dile getirmiş. Şiirlerle dile getirmiş. Bir de burada bir peygamberlik delili de var bu makam-ı Mahmud'da. Düşünün şimdi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam e, makam-ı Mahmud'a ulaşması için iki tane e, şart var Cenab-ı Hak koşmuş adeta. Bir, gece kalkıp dua etmesi, çok Allah'a yalvarması, ibadet etmesi. İki, Müslümanların da ona dua etmesi ve yardımcı olması. Eğer Peygamberimiz haşa nefsini düşünen biri olsaydı, kendini ön plana çıkaran biri olsaydı, bana Allah böyle bir makam verdi, ey Müslümanlar ben bu makama saygı duyun, bitti. Hayır, hazır bir makam değil. Diyor ki ben de bir kulum. Ben de ona ibadet ederek ancak bu makama ulaşabilirim diyor e, Peygamberimiz. Dolayısıyla ve siz de dua edin ben ancak ulaşırım. Bu bile başlı başına Resulullah'ın ne kadar samimi bir peygamber olduğunu gösterir. Yani ben makamı elde ettim, işte siz de bana kul köle olun, böyle bir şey yok. Hatta biliyorsunuz Hazreti Ayşe diyor ki ya Resulallah gece ibadetinde Allah senin geçmiş gelecek günahlarını affetmiştir. Sen neden bu kadar kendini helak ediyorsun? O da diyor ki ya Ayşe, ben Allah'ın sevdiği bir kul olmayayım mı? Allah'a şükreden bir kul olmayayım mı diyor. Yani böyle bir peygamber var. İşte o peygamber bile ancak umulur, kesin bir şey değil Kur'an diyor. Sen o makama umulur ki ulaşasın. Biz de inşallah Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı gönlümüzde, kalbimizde, zihnimizde yerini, sevgisini barındırarak, onun sünnetine uyarak, onu örnek model alarak, sünnetine uyarak, elimizden geldiğince uyarak ve ona salavatlar getirerek ve ezan okunduktan sonra da o duayı yaparak, o makama ulaşması için dua yaparak inşallah ahirette onun şefaatine nail oluruz. O makam-ı Mahmud sancağı altında E, biz de sığınırız, bizi kabul eder. Biz de o makamı Mahmud'da, o sancağın altında, o ilahi sofra, o nimetten, o mağfiretten biz de yararlanırız inşallah. Ben de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam, o kul nebi olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a e, tekrar salavat getirerek Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala Muhammed diyorum. Allah bizi onun yolundan ayırmasın. Onun sünnetiyle, sünnetine hakkıyla uyan bir ümmet eylesin ve şefaatine e, mazhar etsin. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek üzere duanızı bekliyorum.